Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Ford Fiesta 2006 model aracımızın 1.4 benzinli aracımızın fren yağını değiştireceğiz. Fren yağımız 4.4 Bosch marka. Fren hidroliğimiz, yağımız burada. Önce yapacağımız işlemden biraz bahsedeyim. Yapacağımız işlem şu. Aracın fren sistemini buraya çizdim biraz anlatımla. Şu fren merkezimiz. Fren merkezimizin üstünde biraz önce gösterdiğimiz fren hidrolik yağı koyduğumuz yer var. Depo. Buralarda tekerlekler, tekerleklerin üstünde de arka fren merkezi, ön fren merkezi her tekerlekte var. Şimdi biz ne yapacağız? Fren ana merkezinin üstündeki yağ deposundan üstten yağ çekip içindeki depodaki yağı boşaltıp içine yeni yağ koyacağız. Yeni yağ koyduktan sonra fren merkezine, ana merkeze en uzak fren merkezinden yağını boşaltmaya başlayacağız. Yani önce bu ön taraf, aracın ön kısmı burası. Sağ arka teker, sol arka teker, sağ ön teker, sol arka tekerle fren yağ değişimini bitireceğiz. Kullanacağımız malzemeler anahtar, serum hortumu, enjektör, boş bir bidon, kriko falan kullandıkça siz de göreceksiniz. Şimdi değişime başlayalım. Tekerimizi bir sökelim. Arkadaşlar şimdi depomuzdan fren yağını boşaltalım. Şu şekilde bir enjektörüm var. Enjektörün içine çekip bidonun içine boşaltacağım. Gördüğünüz gibi fren yağımız doluyor. Acele etmeye gerek yok. Yavaş yavaş. Yağımızı bu şekilde çekip boş bir bidona boşaltacağız.
Burada önemli olan diğer unsur da yağın hangi seviyede olduğunu unutmayın burada. Benim aklımda yağ hangi seviyede olduğu. İşaretleyebilirsiniz bunu. Geri doldururken aynı seviyede dolduracağız. Son haliyle ilk bıraktığımız seviyede olacak yani. Şimdi ben yağını boşaltayım. Yağ boşaldıktan sonra görüyorsunuz yağımız çok kötü halde. Yağımızı boşaltalım. Boşalttıktan sonra videoya devam ederiz. Arkadaşlar şimdi içindeki yağımızı boşalttık. Şu yağı göstereyim. Gördüğünüz gibi leş gibi, bu siyahlıkların olmaması lazım. Şimdi yeni yağımızı koyalım. Şimdi yeni yağımızın rengini göstereyim. Arkadaşlar bakın, bu yeni yağımızın rengi. Gayet net görünüyor. Çok şeffaf. Şu da eski yağımızın hali. Bidondaki berbat halde yani. Şöyle tutunca biraz daha seyrek görünüyor ama içinde tortular da oluşmuş. Şimdi yeni yağımızı ekledik. İkinci aşamaya geçebiliriz. Kapağını kapatmıyoruz. Üstüne şöyle hafifçe bırakıyoruz. Hava alması lazım. Çünkü diğer taraftan boşaltacağız. Boşaltırken de bir yandan takip edip buradan ekleme yapacağız. Boşaltma işlemini dediğimiz gibi sağ arka taraftan başlayacağız. Oraya geçelim. Arkadaşlar şimdi sağ arka tekerimizi söktük. Sağ arka tekerimizin arka kısmında bakın şurada görüyorsunuz bir meme var. Normalde bu memenin başında bu tapa vardı, şu şöyle. Tapayı söküp alıyoruz. O arka fren merkezinin tahliye tapası. Bu tapa. Şimdi tapayı söktük. Tapanın yerine serum lastiğimizi, bu serum lastiği şu şekilde o memenin gireceği yere oturtmadan önce 7 numara anahtarla şu şekilde 7 numara anahtarımızı taktık. Üstüne 7 numara serum lastiğimizi takıp daha sonra serum lastiğimizi yukarıdan dolaştıracağız. Şu hortumumuzu bidonumuzun içine koyalım. Şöyle yukarıda bir yerden şurada. Bakın yavaş yavaş gelmeye başladı. Şimdi bunu hızlandırmak için Halis abi sen içeriye geç, frene bas. Pompala freni.
Pompala.
Şimdi bakın pompaladıkça hızlandı. Gördünüz mü? Bu şöyle göstereyim. Yeni yağ gelene kadar, sarı yağ gelene kadar devam ediyoruz. Yağın rengi değişene kadar, berraklaşana kadar. Tamam Halis abi. Bakın şimdi yağın rengi berraklaştı. Aradaki mesafe çok uzun değil. Yarım litre hidrolik yağ kurtarıyor. Bakın şu anda yeni yağ geldi. Çok berrak. İlk gelen yağ hatırlarsanız burada yemyeşildi. Bakın şimdi sapsarı oldu. Şimdi aynı şekilde burayı söküp hava aldırmadan tekrardan hemen sıkıştıracağız. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi orayı bir de tapasını tekrardan takıp şu tapasını şöyle göstereyim. Balata spreyiyle temizleyip tekerimizi yerine takacağız. Aynı işlemleri diğer tekerlerde de uygulayalım. İşimizi bitirelim. Arkadaşlar şimdi sıra geldi son tekerimize, pardon arka tekerimize. Bunu değiştirmeden önce ne yaptık? Ön tekerde pardon fren ana merkezinin üstündeki depodan içine yeni yağımızı ekledik. Çünkü diğer tarafı yaptığımızda yağ eksiltti. Oranın yağını tamamladık. Şöyle bir temizlik yapalım. Diğer tarafa yağımızı ekledik.
Bakın şimdi size net bir şekilde göstereyim eski yağı. Bakın. Şu gelen yağ yeşil. Rengi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Halis abi fren pompalayabilir misin?
Hemen.
Bakın normalde bu pompalamaya da gerek yok. Böyle yavaş yavaş da süzülebilir ama zaman kaybı olmasın diye bakın. Rengi birazdan sarıya dönecek onun. Şu an sarıya döndü. Tamam Halis abi. Bir tane daha pompala sana zahmet. Tamam. Şu an yağımız burada da yenilendi. İşlem bu kadar basit. Rengi değiştiğinde işimiz bitmiş oluyor. Şimdi buradan da yine sökelim. 7 numara anahtarla tekrar sıkalım. Güzelce sıktıktan sonra balata spreyiyle temizleyelim. Daha sonra tapamızı da yerine taktıktan sonra bu tekerin de işi tamam. Şimdi diğer tekerimizde işlemimiz bitti. Tekerimizi taktık. Bu tekerde de işlemimiz bitti. Şimdi sağ ön tekere geçeceğiz. Bu teker değil de diğer taraftakine.
Şimdi arkadaşlar
İlk teker değişiminden sonra göstermemiştim. Her teker değişiminden sonra burada eksilen yağ tamamlıyoruz. Şimdi ikinci tekeri değiştirdik. Üçüncü tekere geçeceğiz. Yine eksildi. Bu ön tekere doğru yaklaştıkça bu eksilme daha da azalacak.
Ondan sonra değişim işlemimiz bitmiş olacak. Yani yarım litrelik fren hidrolik yağı yeterli oluyor. Bizim araçlarımızda DOT 4 hidrolik yağı. Kapağı çok sıkmıyorum dikkat ederseniz hava alsın diye. Yani içine pislik düşmesin diye kapatıyorum kapağı. Şimdi ön tekere geçebiliriz. Arkadaşlar son olarak ön tekerlere geçtik. Burada işlem biraz daha kolay. Çünkü yağ, hidrolik yağ tahliye tapası yeri daha kolay da. Rahatlıkla görebileceksiniz. Tapamızı bu şekilde açtık. 7 anahtar bunu kurtarmayacak. Anahtarımızı büyütelim. 7 anahtar kurtarmadı. Dediğim gibi 9 anahtara geçtik arkadaşlar. Şimdi anahtarımızı taktık. Bunu böyle yüksekten geçirmemin sebebi hava yapmasın diye. Tekrardan hava yapıp sisteme karışmasın hava diye. Şimdi anahtarımızı takalım. Çevirdiğimizde açma yönünde. Bakın yağ gelmeye başladı. Şimdi Halis abi bir iki kere pompalasana.
Hemen.
4 kere pompala yeter abi. 4 kere peş peşe pompala. Arka tekerler yaklaşık. Yavaş abi yavaş. Şimdi yap. Bir daha yap. Tamam. Tamam bırak. Elimizle tutmamız lazımdı. Şimdi buraları temizleyeceğiz. Hidrolik yağ zararlı bir yağ. Şimdi burada tapamızı takıp diğer tekerimize geçelim. Şimdi bu tekere başlamadan önce bir yağımızı tekrar kontrol edelim. Buraya biraz daha yağ ekleyelim. Bakın dediğimiz gibi gittikçe yağ eklememiz azaldı. Şimdi burada diğer tarafta 4 kere pompaladıydık. Burada 3 kere pompalamamız yeterli olacak. Şimdi hemen tapamızı sökelim. 9 anahtarımız.
Açtık. Yağımız gelmeye başladı. 3 kere pompalasan yeter Halis abi. 1, 2, 3. Bir daha pompala abi. 4. Tamam, yeterli. Şimdi burayı güzelce söktüğümüz gibi tekrardan sıktık. Tapamızı yerine takalım. Şimdi fren hidroliğimizi tekrardan kontrol edelim. Bıraktığımız yerde olması lazım. Çok az bir şey ekleme yapacağız. Bu seviye yeterli. Böylece fren hidrolik değişim işlemimiz tamamlandı. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar fren balatalarını değiştireceğiz. Ön fren balatalarını. Fren hidroliği değişimi konusunda sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.